Arkadaşlar herkese merhaba. Güncel bilgiler serimize devam ediyoruz. K P S S'ye çok uzun bir süre kalmadı. Umarım e, az da olsa birkaç tane soru tutturmayı başarırız. Hadi gelin beraber başlayalım. İlk sorudan başlayacak olursak Ukrayna Savaşı'ndan dolayı Avrupa Konseyi'nden çıkarılan ülke hangisidir? Biliyorsunuz e, birkaç ay öncesinde Ukrayna ile Rusya arasında savaş meydana geldi ve e, birçok e, ülke, zaten cevabımız da Rusya. Cevabımız Rusya arkadaşlar. Rusya'ya yaptırım uyguladı. Bu yaptırımlardan bir tanesi de Avrupa Konseyi'nden çıkarmak oldu. Yani cevabımız Rusya. Ukrayna Savaşı'ndan dolayı Avrupa Konseyi'nden çıkarılan ülke hangisiymiş? Cevabımız Rusya. Diğer soru, iki bin yirmi altı kış olimpiyatları nerede yapılacaktır? Şimdi diyeceksiniz ki, hatta bir yorumda geldi, iki bin yirmi altı ne alaka? iki bin yirmi ikide iki bin yirmi altı kış olimpiyatları çıkar mı? Çıkabilir. Belli olmaz. Yine de, yine de bilmenizde fayda var. E, iki bin yirmi altı kış olimpiyatları nerede, nerede yapılacaktır arkadaşlar? Tabii ki İtalya'nın Milan şehrinde. iki bin yirmi altı kış olimpiyatları İtalya'nın Milan şehrinde yapılacaktır. Diğer soru. İtalya'da gerçekleştirilen altmış altıncı Eurovision yarışmasını hangi ülke kazanmıştır? Bu da İtalya'da yapıldı. Eurovision yarışması resimde de gördüğünüz gibi hangi ülke kazanıyor arkadaşlar? Sarı mavi bayrağıyla Ukrayna yarışmayı kazanıyor. altmış altıncı Eurovision yarışmasını İtal-, e, Ukrayna kazanıyor ve Ukrayna ekibi kazandığı ödülü Ukrayna ordusuna hediye ediyor, bahşediyor. Diğer soru arkadaşlar. Türkiye ve Macaristan arasındaki dostluk anlaşmasının yürürlüğe girişinin yüzüncü yıl dönümü münasebetiyle iki bin yirmi dört yılı ne yılı olarak kutlanacaktır? Türkiye ile Macaristan arasındaki ilişkiler gün geçtikçe düzelmektedir ve iki bin yirmi dört yılı ne yılı olarak kutlanmaktadır? Türkiye-Macaristan Kültür Yılı olarak kutlanacaktır. Mart iki bin yirmi ikide dünyanın en zengin Türk'ü kim olmuştur arkadaşlar? Ee, en zengin Türk'ü, yani dünyanın en zengin insanı değil. Çünkü dünyanın en zengin insanı biliyorsunuz Elon Musk oldu. Peki Türk'ü kim olmuştur? Bildiğiniz gibi BioNTech'in kurucusu olduğu bilim insanı kimmiş? Uğur Şahin'dir. iki bin yirmi ikide, yani Mart ayının iki bin yirmi iki tarihinde, e, Mart ayının iki bin yirmi iki yılında dünyanın en zengin Türk'ü Uğur Şahin olmuştur. Diğer soru. Ukrayna Savaşı'ndan kaynaklı başta A B D olmak üzere birçok ülkeden yaptırım kararı alınan ülke hangisi? Zaten az önce bununla ilgili bilgi verdim. Ee, Ukrayna Savaşı, Ukrayna-Rusya Savaşı'ndan dolayı Rusya birçok ülkeden, başta Avrupa olmak üzere, Avrupa ve A B D olmak üzere birçok ülkeden yaptırım kararı alıyor. Cevabımız Rusya.
Diğer soru, Mart iki bin yirmi iki yılında Ukrayna ile Rusya arasında savaşa sebebiyet veren olaya verilen isim nedir? Yani bu olayı başlatan durum isim nedir arkadaşlar? Donbas krizidir. Donbas, Donbas Ukrayna'nın bir şehri. Bu da önemli bir konu. Diğer soruya geçecek olursak, Süper Lig iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Ahmet Çalık sezonu şampiyonu hangi takım olmuştur? Öncelikle resimde de gördüğünüz gibi cevabımız Trabzonspor. Niye Ahmet Çalık? Çünkü, e, Konyaspor'un oyuncusu, futbolcusu Ahmet Çalık, e, bu geçen sezon vefat ettiği için Süper Lig iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonuna onun ismi veriliyor. Türkiye'de petrolün çıkarıldığı ilk şehir neresidir? Ee, birçok bölgeden, birçok yerden petrol çıkartılıyor ama Batman'ın Raman, e, bölgesinde arkadaşlar petrol ilk defa oradan çıkartılıyor. Türkiye'nin ilk türbanlı valisi kim olmuştur arkadaşlar? Yani bu tarihe geçecek bir mesele. Çünkü ilk defa türbanlı bir, e, bayan vali oluyor. Kimmiş bakalım? Afyon'un valisi Kübra Güran Yiğitbaşı. Türkiye'nin ilk türbanlı valisi Kübra Güran Yiğitbaşı olmuştur. Diğer soru. İtalyan siyasetçi David Sassoli'nin altmış beş yaşında yaşamını yitirmesinin ardından boş kalan Avrupa Parlamentosu Başkanlık koltuğuna Maltalı siyasetçi kim seçilmiştir? Uzun bir soru oldu biraz ama bakalım cevabını arkadaşlar. Cevabımız Roberta Metsola. Yani artık şu anda Avrupa Parlamentosu'nun başkanlık koltuğuna geçen Maltalı siyasetçi Roberto Metsola olmuştur. Fransa'nın hangi şehri iki bin yirmi iki Avrupa'nın yeşil başkenti seçilmiştir? Biliyorsunuz her sene seçiliyor. Ee, çeşitli yerlerden, çeşitli ülkelerin çeşitli şehirlerinden seçiliyor. Bu sene iki bin yirmi iki Avrupa'nın, e, Fransa'nın hangi şehri seçiliyor arkadaşlar? Grenoble, Fransa. Yani Fransa'nın Grenoble şehri iki bin yirmi iki Avrupa'nın yeşil başkenti seçiliyor. Turkish Airlines Euroleague final maçında Real Madrid'i elli sekiz elli yedi yenen hangi takım üst üste ikinci kez şampiyonluğa ulaşmıştır? Burada resimde de gördüğünüz gibi arkadaşlar cevabımız Anadolu Efes. Ee, Turkish Airlines Euroleague, Euroleague kupasını ilk defa Fenerbahçe alıyor. Anadolu Efes ise ikinci defa üst üste iki defa, e, şampiyonluğa ulaşıyor ve kupayı kaldırıyor. Bu arada Turkish kelimesi artık, e, yani e, Turkey değil Türkiye olacak. Bunu da unutmamakta fayda var.
yüz iki milyon dolarlık Türkiye'nin ilk çinko izabet tesisi hangi şehirde açılmıştır? yüz iki milyon dolarlık Türkiye'nin ilk çinko izabet tesisi arkadaşlar hangi şehrimizde? Siirt'te açılmıştır. Benim de memleket. Memleketime hayırlı uğurlu olsun diyorum. Diğer sorumuz, Avrupa'nın en büyük kağıt fabrikası hangi şehirde altı yüz elli sekiz dönümlük araziye kurulmuştur? Evet, önemli bir e, istihdam oluşturacağı görülüyor. Avrupa'nın en büyük kağıt fabrikası hangi şehirdeymiş? Aydın Söke'de kurulmuştur. Arkadaşlar bu sefer şıklara, şıklı sorulara geçiyoruz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Süper Lig şampiyonu kim olmuştur? Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor, Başakşehir. Biliyorsunuz iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Süper Lig şampiyonu, e, Ahmet Çalık olarak isimlendirilmişti ve Trabzonspor şampiyon oluyor. Diğer soruya bakacak olursak iki bin yirmi altı Kış Olimpiyatları hangi ülkede düzenlenecektir? iki bin yirmi altı Kış Olimpiyatları İtalya, İspanya, Galler, İsveç, Türkiye. Dedik ki iki bin yirmi altı Kış Olimpiyatları İtalya'nın Milan kentinde düzenlenecektir. Türkiye'de petrolün çıkarıldığı ilk şehir neresidir? Hangisi birçok bölgede petrol çıkarmıştır? Fakat ilk defa nerede çıkartılıyor? Balıkesir, Mardin, Van, Hatay, Batman. Dediğim gibi cevabımız zaten Batıraman denildiğinde Batman aklımıza geliyor. Petrol ilk defa burada çıkartılıyor. iki bin yirmi iki Avrupa Yeşil Başkenti seçilen ülke hangisidir arkadaşlar? İspanya, Fransa, Almanya, Türkiye, İtalya. Az önce de e, gösterdiğimiz gibi iki bin yirmi iki Avrupa Yeşil Başkenti Grenoble e, şehrinde e, şehri olmuştur. Bu da Fransa'da yer alan bir şehirdir arkadaşlar. iki bin yirmi iki Avrupa Şehir Başkenti seçilen ülke Fransa olmuştur. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Umarım bunlardan bir tanesi K P S S güncel bilgiler kısmından çıkar. Öyle umuyorum. Herkese başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.